Herkes hoşuna gidenin doğru olduğunu, kendi söylediğinin ya da kendisinin menfaatine olanın doğru olduğunu kabul eder halde. Ama öyle bir şey yok. Bazen hakikat can yakar. Bazen hakikat canınızı çok yakar. Kardeşler, selamlar hepinize. 6 bölümdür kardeşler selamlar deyip muhabbet ediyorum sizinle. İnşallah yani şeydir, faydalı oluyordur. İçimizden geçeni söylüyoruz, muhabbet ediyoruz. Hani bizi ne dertlendiriyorsa diyoruz ya. Bugün de böyle biraz dışarı çıkmışken Beyza Nur'la beraber kardeşler selamlar deyip muhabbet edelim istedim. Bölümün birinde böyle çekelim istedim. Bir şey farkında mısınız bilmiyorum ama ben bir şeyi fark ettim. Şöyle bir şeyi fark ettim. Daha doğrusu fark ettim demeyeyim de aslında hepimizin farkında olduğu, hatta bazen neredeyse hepimizin yaptığı ama çok da dillendirmediğimiz, çok da konuşmadığımız şeylerden biri. Ne o biliyor musunuz? Bir şey dikkatimi çekiyor. Çok uzunca bir zamandır çok böyle, bunu da söylemesem daha iyi olabilir ama yine de söyleyeyim. Çok böyle insafsız insanlar olduk gibime geliyor. Nasıl biliyor musunuz? Yani insafsızdan kastım ne? Bizim gibi olan, bizden gelen, bizim gibi konuşan birileri söylediği zaman bazı sözleri ciddiye alıyoruz. Başka birileri söylediği zaman çok bu sözler bizim umurumuzda da olmuyor. Bu herkes için geçerli bu arada. Çok da fark etmiyor. Yani hani şöyle gibi düşünüyor insanlar. Herkes için söylüyorum bunu. Hepimiz için söylüyorum. Hatta daha böyle genelleyerek söylüyorum. Bize benzeyen, bizim gibi olan birisi yanlış bir şey söylese de bunu doğru kabul etmek. Ama bize benzemeyen, bizim gibi olmayan biri doğru bir şey söylese de onun yanlış olduğunu söylemek zorundaymışız gibi bir durumumuz var. Bu herkeste var. Çok acayip bir şey. Ama şöyle değil mi yani mesela aslında söyleyen kişiden ziyade söylenen sözün hakikatine bakmak gerekmez mi? Tabii ki ben de biliyorum Mevlana'nın o sözünü. Yani önce söyleyene bakarım kim diye. Ben de bunu biliyorum. Biliyorum da ama sözde de hakikat vardır. O ki söylenen söz gerçektir diye de düşünmüyoruz bazen. Hani şöyle bir ayet var ya, hepiniz biliyorsunuz zaten. Size bir fasık haber getirdiğinde onu iyice araştırın. Ola ki onun üzerinden bir kavme düşmanlık yapabilirsiniz. Hata edebilirsiniz yani. Şimdi bunun üstünden bakınca şöyle bir durum varmış gibi. Hani özellikle böyle sosyal medya içinden falan herkesin inanmak istediği ya da söylensin diye beklediği bazı şeyler var. Herkes hoşuna gidenin doğru olduğunu, kendi söylediğinin ya da kendisinin menfaatine olanın doğru olduğunu kabul eder halde. Ama öyle bir şey yok. Bazen hakikat can yakar. Bazen hakikat canınızı çok yakar. Bazen hakikat gerçekten böyle sanki etinizi kemirir koparır. Onun gibi olur. Ama olmasında problem yok. Olabilir mi? Olabilir. İşte öyle olmasını beklediğimiz, hakikat olduğunu bildiğimiz şeyler de tam da Allah rahmet eylesin Muhsin Başkan'ın söylediği gibi 2 saniyesine hükmedemediğimiz bu hayatta fırıldak olmaya hiç, hiç, hiç gerek yok. Hiçbir şeye hakim değiliz, hükmedemiyoruz. Ya ama yani oradan da bizim menfaatimize ya da bizim istediğimiz gibi ya da bizim duymak istediğimiz gibi diye her sözde doğru kabul edecek de değiliz yani. Bazen şöyle insanlar lazım etrafımıza. Hepimiz için söylüyorum. Yaptığımızın yanlış olduğunu söyleyecek insanlar lazım. Maalesef biz etrafımızda hop ne güzel yaptın abi, ne güzel yaptın abla, ne güzel yaptın efendim, ah babam, ah paşam, ah cicim, ah güzelim falan diyecek insanlar bekliyoruz. Her yaptığımızı böyle nasıl diyeyim pohpohlayacak, her yaptığımızı beğenecek, her beğendiğini söyleyecek, her yaptığımız onun için doğru olacak insanlar falan arıyoruz. Hayır, etrafımızda yaptıklarımızın doğru olmadığını söyleyen insanlar da lazım. Sizin dostlarınız, size doğruyu söyleyenler, evet elbette ki doğruyu söyleyenler ama yanlış yaptığınız zaman onu sizin yüzünüze abi bunu da yanlış yaptım bak böyle yapılmaz diyebilenler aslında. Etrafımızda böyle insanları çoğaltmalıyız. Biz sanki tam tersine hep bizim duymak istediğimiz gibi şeyleri söyleyen insanlarla berabermişiz gibi ve öyle olsun istiyormuşuz gibi ama öyle olması gerekmiyor. Hani cümleyi hepimiz biliyoruz ama ben yine de söyleyeyim. Öyle de zaten kirli bir dünya ki bu laf, söz vesaire insanlar çok şey konuşuyor. Her duyulan şey alıp yürüyor, devam ettiriliyor, götürülüyor falan ya. Çok güzel bir hadis var. Kişiye her duyduğunu doğru diye kabul edip yayması günah olarak yeter. Biz her duyduğumuzu yayıyoruz işte. Doğru mu değil mi diye sormuyoruz ki mesela. O ki hoşumuza gitti, o ki bizim düşündüğümüz gibi, o ki bizim menfaatimiz gibi o zaman yayıyoruz hemen sosyal medyada vesaire bilmem nerede falan. Herkese söylüyoruz. Abi doğru mu? Bunu bilmiyoruz. Ama bizim işimiz o değil. Biz doğrusunu bulur, doğruysa hakkını veririz. Kim söylerse söylesin. Yanlışsa da yanımızda, dibimizde, yakınımızda biri ise bile kardeş sen bunu yanlış söyledin deriz. Onun için mevzu hakikati bulabilmekte ya. Onun için hepimiz de aynısını yapmak zorundayız. İnsan bazen yanına sadece yaptığı her şeyi bir şekilde beğenen, söyleyen, seven insanları değil. Abi yanlış yaptım be. Kardeş bunu düzeltmen lazım be diyen insanları da biriktirir. Bize o adamlar lazım. Bize öyle insanlar lazım. Öyle söyleyenlerden olmamız lazım. Öyle söyleyenleri de bulmamız lazım. Öyle kardeşler. Bugünkü derdim de böyle. İnşallah, İnşallah faydalı olmuştur. Biliyorum sizin de derdiniz böyle ya. Hepimizin derdi bir zaten. Derdi bir olanlar da kardeştir be kardeşler. Onun için bizim derdimiz de bir. Kardeşler bu bölümü de bitirdik. Haydi hepinize selamlar. Görüşürüz inşallah. Muhabbetle kalın.